Herkese merhaba, ben Erkan Yılmaz. Bugün sizlere daha öncesinden analiz ettiğimiz Bera, Yayla Gıda, Astor ve Biyen Yapı'yı analiz edeceğim tekrardan. Bir özet geçeceğim. Ve özet geçmeden önce de bir endeks grafiğiyle neler olabileceğine bir bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, endeksimiz hala testere piyasada yatayda devam ediyor. Ama burada önemli bir noktamız var. Trend dibine artık çok yaklaştık ve artık bu saatten sonra dananın kopacağı yere doğru yavaş yavaş gelmeye başladık. Trendimiz 7 Ekim 2021'de başlıyor. Burada başlıyor birinci temasımız, ikinci temasımız, üçüncü temasımız arkadan devam ediyor. Ve burası dördüncü temasımız. Burası Mayıs 2023 ve buradan sonra ralliye başlıyoruz. Düşeni kırdıktan sonra burada bir onay aşamasına geliyoruz ve ondan sonra da zaten 5000'lerde başlayan rallimiz ortalama 8500'lere kadar gidiyor. Evet, şimdi bundan sonra neler olabilir ona bir bakmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi trend dibimiz şu anda bugünün tarihiyle 7800'lerden geçiyor. 7800, 7800, 700 o kısımdan geçiyor. Çok fazla bir marj kalmadı aşağı doğru. Ortalama %7'lik, %8'lik bir marj kaldı. Ama bana sorarsanız buraya getirmeden bizi maalesef ben götüreceklerini düşünmüyorum. Tabii ki arada dalgalanmalar olacak. Ellerindeki malları çıkaracaklar aşağı yukarı. Nereden beri? Yani buradan beri Eylül, Ağustos sonu, Eylül başından beri ellerindeki malları artık yavaş yavaş çıkartmaya başladılar. Ve buralarda artık konsolize olmaya başlayan şirketleri yavaş yavaş düşünmek gerekiyor. Özellikle de son bir şey kaldı, marj kaldı. Gördüğünüz gibi biraz kısa periyotların içine indiğimiz zaman bir kanal içinde hareket ediyor şu anda endeksimiz. En son buraya geldi ve buradan muhtemelen 7490, bugün tarihiyle de 7499'a kadar gider mi gitmez mi? Muhtemelen buralarda tekrar test edip kırarsa da maksimum 7900, 7900'den tekrardan aşağıya doğru bir yön bulmasını şey yapıyoruz. Bizim için güvenli bölge endekste neresi derseniz bizim için güvenli bölgemiz, yani bugünün tarihiyle bakarsanız 7942, 7950, 8000 üzerlerinde birkaç gün kapatabilirsek artık burada yavaş yavaş biz gidiyoruz diyebiliriz ama maalesef şu anda öyle bir şey yok. Düne kadar burada işleyen bir ters flama görüntüsü vardı. Bugün itibariyle onu kırdılar. Yukarı doğru flamayı bozdular. Ama yine de bulunduğumuz düşen bandına çok yakın bir yerde işlem yapıyoruz.
Piyasa henüz daha oturmadığı için endeks şu anda artı 2 olsa da volüte çok yüksek. Volütenin yüksek olduğundan dolayı endeks artı 2'den artı 1,5'a geldiğinde bile bir anda şirketler eksi görebiliyorlar veya kızarabiliyorlar. O yüzden biraz sıkıntılı. Çünkü herkesin eli sat tuşunda ve şu anda kimse alıp yatmak derdinden ziyade alayım vurayım kaçayım hesabında. Ama bazen her zaman olmuyor. Özellikle bu daralan mesafelerde. Çünkü BIST 30 hisseleri her ne kadar bu BIST'in geri gelmesinde %20'lik, %30'luk bir marjla geri gelseler de yan tahtalara dediğimiz tahtalar maalesef onlar için öyle olmadı. Onlar %40, %50, %60 gibi bir şey gördü. Bakın ana tepesinden şu ana kadar en gördüğü en düşük seviye %15. BIST 30'da da ortalamaları da hala ATH bölgelerindeler ama biraz yıprananlar var. Onlar da ortalama işte %15, %20, %25 marj gerideler ATH bölgelerinden, tepe noktalarından. Anlayacağınız şu, yukarıda filler tepişirken aşağıda çimenler eziliyor. O yüzden BIST 30 hisseleri dışındaysanız bu biraz yan tahtalarda ağır geçiyor. Daha önce incelediğimiz kağıtlarımıza bir bakalım neler olmuş onlarda. Bera'ya bakmıştık. Bera 0.786'dan dönmüştü ve yavaş yavaş yukarı doğru bir hareketi var Bera'da. Beklentimiz var hala ve analiz ettiğimiz günden beri ortalama şu ana kadar bugün itibariyle %8'e yakın bir marj vermiş. Ve muhtemelen yine buraya deneyip buraya gidip belki buraya vurur. Belki vuramadan aşağıya yukarı aşağıya gelebilir. Buradan kalkabilir. Tamamen piyasaya bağlı. Biz sadece stop noktamızı biliyoruz. Stop noktamız işte burası arkadaşlar. Malı nereden almıştık? 0.786'dan almıştık. Altında bir gün kapanış yaparsa burada stop oluruz. Çünkü malımızı aldığımız yer burasıydı. 10.34'tü. 10.28'in 27'nin altına kaldığımız zaman zaten otomatik olarak stopuz. Yayla gıdamıza bakalım. Yayla gıdamızı da buradan almıştık. Yani nereden almıştık? 10.36'lardan almıştık yayla gıdamızı. Hala yerinde duruyor. Daha düşeni kırmasına var. Onu da aldığımız nokta yine aynı nokta 0.786'dan almıştık. Artık gidip gidemeyeceğimiz son noktaya kadar burası.
Bakalım burada hareketimiz yine burada da aynı yere gösteriyor Beray'la. Ortalama ocağın ilk haftası ilk 10 gün arasında bir kırılım bekliyoruz. Burada zaten kıramazsak buraları artık yavaş yavaş aşağı doğru gelebiliriz. O yüzden stopumuz neresiymiş? 11.30, 11.36'mız yine stop. Bera'ya da bir bakalım. Aynen bakın. Bera'da da ocağın ilk haftasını işaret ediyor bize artık. Tamam mı devam mı olarak. Astor Enerji şey yapmıştık. Astor Enerji'yi nerede almıştık? Gösterdiğimiz yer burasıydı. 83.35 seviyesinde Astor'u almıştık. Onu neye göre almıştık? Buna göre almıştık. Boğanın başladığı yerde burası. Burası ana kırılımıydı ve yukarı gittiği ve tekrar aşağı geldi. Ve burada artık burası onun güçlü bir desteğiydi. 83'e altına gelmediği sürece burada risk alınabilir. 83'ün altı zaten stoptu bizim için. Ve Astor Enerji dediğimiz gibi güzel bir dönüş yaptı. Çünkü tam noktasıyla beraber aldığımız yer 83'tü. Ve Astor Enerji bize aşağı yukarı 26'sı 28'i 2 gün içinde de ortalama verdiği marjı hemen söyleyeyim. Şunu mıknatısı çalıştırayım. %10'a yakın bir marj verdi. %12 vermiş. BN yapıya bakmıştık. BN yapımız da böyleydi. BN yapımızı nereden almıştık? O bayağı aşağıdan <laughs> almıştık onu. Neye istinaden almıştık? Bunu da içinde bulunduğu kanalı istinaden almıştık. Ve dediğimiz gibi buradan hareket etmeye başladı. Dün güzel hareket etti. Bugün de güzel hareket etti. Hala burasını kırmaya çalışıyor ve burasını kırarsa zaten muhtemelen BN yapıda buradan yani daha yukarı bir %14'lük %15'lik marjımız var. Artık buralarda ya konsolide olacak ya da Fibo 42.96 40, Fibo 1'de kalacak 42.96 fiyatında. Buralarda konsolide olmaya çalışacak. Tabii ki endekse bağlı. Tekrardan gelebilir, tekrardan aşağı gelebilir, tekrardan yukarı gidebilir. Önemli olan bizim burada işlem yaparken aralardan değil, yani şuralardan değil, ya burası ya burası. Niye arkadaşlar burası? Çünkü artık buraları piyasanın alıp sattığı yerler. Ama biz buradan mal aldığımız zaman maalesef yukarı giderse evet kar gibi gözüküyor. Çok kısa bir marjda şey yapabiliyoruz. Bakın %7'de herkes piyasa satarken sen acaba daha yukarı gider meyvesiyle gidiyorsun ve buraya bir tok atıyor. Hızlı bir şekilde aşağı geliyor. %3, %4'e şey yapıyor.
Ya da piyasa kötüleşmeye başladığı zaman bir anda bakıyorsun. Oho, elimdeki zarar diyorsun çok oldu. Bir anda elindekini çıkartmaya çalışıyorsun. %2, %3 zararla çıkıyorsun ama aslında buradan geliyor ve buradan dönüyor Fibonacci desteğinde. Ve böyle olunca da ister istemez insanın psikolojisi bozuluyor. O yüzden Fibonacci ya da trendleri iyi bir şekilde çizmeyi öğrendiğinizde bunlar sizin için iyi elinizde alıp satıp yatıp ya da nerelerde stop olabileceğinizi, nerelerde alacağınızı, nerede satacağınızı gayet güzel gösteren birer göstergedir. Daha ralliye var. Endekste daha ralliye var. Maalesef ki daha bir ay kadar bir yıpratıcı sürecimiz olacak. Çünkü endekste çok hızlı hareketler oluyor. Bir aşağı bir yukarı. Bakın %2,5'a giden endeks tekrardan hızlı bir şekilde geri geliyor. Ve zaten şu desteği kırarsa aşağı doğru çizdiğimi bir saatlikte. Bakın bu kırdıktan sonra ikinci deneyişi burasını kırarsa zaten aşağı doğru muhtemelen yığılmalar olmaya başlayacak. Öyle olunca da işte maalesef ki hızlı bir şekilde geri gelmeye başlıyorlar. Bütün hepsi dahilinde. Ve şu anda kırılıyor, kırılmaya başladığı zaman hızlı şekilde gelecek. Şimdilik bu kadar, hoşça kalın.